Kadın her sabah olduğu gibi gün henüz ağarmadan uyandı. Odanın köşesinde küçük pencereden içeri süzülen solgun ışık, nemli duvarların üzerindeki çatlakları daha da belirginleştiriyordu. Bu ev aslında ev denemezdi. Eski, karanlık, rutubet kokan bir yerdi. Ama onun için bir sığınaktı. Çünkü gidecek başka bir yeri yoktu. İsmi Meryem'di. Kırkına bile varmadan dul kalmıştı. Kocası yıllar önce onu terk edip gitmiş, ardından akrabalar birer birer ortadan kaybolmuştu. Çocuğu yoktu. Ailesi yoktu. Sırtını dayayabileceği tek bir insan bile kalmamıştı. Hayatta kalabilmek için temizlik işlerine gidiyor, kazandığı 3-5 kuruşla bu eski apartmanın bodrum katındaki dairede yaşamaya çalışıyordu. Ev sahibi ise herkesin korktuğu ve tiksindiği bir adamdı. Hüseyin Bey. Sert bakışlı, soğuk sesli, merhameti olmayan biriydi. Apartmanda kim varsa ondan çekinir, hatta nefret ederdi. Hüseyin Bey birinin kapısını çaldığında insanın içini ürperten bir sessizlik olur, sonra ağır adımlarla kapıya gelir, karşısındakini tepeden tırnağa süzerdi. Nefret duyulan bir insandı. O sabah Meryem'in içi huzursuzdu. Çünkü kira günü gelmişti. Fakat elindeki parayı henüz kiraya denkleştirememişti. Meryem parasını çıkardı. Defalarca saydı. Biliyordu, parası eksikti. Sadece birkaç gün daha çalışması gerekiyordu. Birkaç gün daha zaman gerekliydi. Kapı sertçe çalındı. Meryem irkildi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Kapıyı açtığında beklediği olmuş, ev sahibi Hüseyin Bey gelmişti. Hüseyin Bey karşısındaydı. Yüzünde her zamanki donuk ifade vardı. "Para hazır mı Meryem?" dedi. Meryem başını öne eğdi. "Bir kısmını hazırlayabildim Hüseyin Bey. Kalanını birkaç güne..." Henüz cümlesini tamamlayamadan Hüseyin Bey Meryem'in sözünü keserek "Ben senin mazeretlerini dinlemek zorunda değilim. Ya paranı verirsin ya da bu evden çıkarsın" dedi. Meryem'in sesi titredi. Mahcup olmuştu. "Ne olur Hüseyin Bey, birkaç gün müddet verin" dedi. "Gidecek yerim yok. Rica ediyorum birkaç gün." Hüseyin Bey alaycı bir gülümsemeyle baktı. "Herkesin de bir bahanesi var. Ben bahane değil paramı isterim" dedi ve arkasını dönüp gitti. Meryem üzülmüş ve sıkıntıya girmişti. Kirasını denkleştirememişti. Eğer ödeyemezse evden çıkarılması işten bile değildi. Huysuz ve aksi ev sahibi arkasını dönüp gitti. Meryem kapıyı kapattı, dizlerinin üzerine çöktü ve ağlamaya başladı. Duvarlar bile onun ağlamasına alışmış gibiydi. Zaten hayatında düzgün giden hiçbir şey olmuyordu. Bu ev Meryem'in acısını çoktan bağrına basmıştı. Ertesi gün daha fazla iş bulabilmek için sokak sokak dolaştı. Dükkanlara gitti, kapıları çaldı, yüzüne bakan olmadı. Ellerindeki ağrı yetmiyormuş gibi Yorgunluktan ayakları da artık ağrıdan iyice rahatsızlık vermeye başlamıştı. Birkaç gün müddeti almıştı oysa ki. Lakin zaman hızla geçiyordu. Birkaç gün geçmiş, ev sahibi tekrar kapıyı çalmıştı. Bu sefer Hüseyin Bey yanında bir adamla gelmişti. Elinde kağıtlarıyla. "Bugün son gün Meryem" diyerek Meryem'e çıkıştı. "Ya paramı verirsin ya da evi terk edersin" dedi. Meryem kalan kirayı tamamlayamamıştı. "Ne olur Hüseyin Bey, tamamlayamadım parayı" diye yalvarıyordu. Lakin ev sahibinin merhamet edeceği yoktu. Hüseyin Bey'in yüzü sertleşti. "Bana yalvarma kadın, paramı ver" diyerek tepki gösterdi. O an Meryem başını kaldırdı. Gözleri doluydu ama kararlıydı. "Benim kimsem yok Hüseyin Bey. Birkaç gün müsaade etseniz ne zararınız olur? İsterseniz elimdeki paranın bir kısmını vereyim size. Kiranın kalanını tamamladığımda birkaç güne kadar getireceğim" diye söylemesine rağmen adam Nuh diyor, peygamber demiyordu. Sinirli bir şekilde nefes alıp verirken "Yarına kadar müddet, bu sana son şans. Ya parayı verirsin ya da yarın gelir bu evi boşaltırım" dedi ve bırakıp gitti. Kapı yine kapanmış, Meryem umutlarının bitmesinin ardından vaktinin de dolduğunu anlayarak kapının arkasında yine ağlamaya başlamıştı. Eşyalarını toplamadı. Sadece oturdu. Hayatı boyunca yaşadığı sıkıntılar gözlerinin önünden geçerken yaşadığı bu hayata isyan etmiyordu. Ancak çaresizlik sesini kısmıştı. Sabah olduğunda Hüseyin Bey kapıyı çaldı ve sert bir ifadeyle "Parayı veriyor musun?" diye sordu. Meryem hiçbir şey demeden birkaç gün demeye niyet etti. Sonra zaten müsaade etmeyeceğini anlayınca vazgeçti. Ev sahibi eve girerek Meryem'in eşyalarını dışarı atmaya başladı. Çaresizlikten yorgun düşen Meryem merdivende oturup ağlamaya başladı. O sırada komşu teyze gelip Hüseyin'e "Yapma etme Hüseyin Bey, idare et kızcağızı" diye çıkışsa da ev sahibi dinlemeden eşyaları kapıya atmaya devam etti. Kış günü evsiz nereye gideceğini bilmeyen Meryem zaten eskimiş olan birkaç kıyafetini ve valizini alıp arkasında bıraktığı eski püskü eşyalarını umursamadan yürümeye başladı. Ağlamaktan harap olmuş kadın kimsesizliğin verdiği acıyı unutmuştu bile. Sokakta kalmıştı adeta. Geceyi otogarın banklarında geçirmek için yürümeye devam etti. Otogara varmış, kuytu köşede bulduğu bir bankın üzerine yatmış, yattığı yerde de uyuyakalmıştı. Hava iyice soğumuştu ve sabaha kadar soğuk etkisini artırmıştı. Sabah otogarı siren sesi ve mavi lambalar kaplamıştı. Kimsesiz ve evsiz kalan Meryem, soğukta, o bankta zalim ve açgözlü bir adam yüzünden bu dünyaya veda etmişti. Masum bedeni kendini soğuğa teslim etmiş ve orada öylece kala kalmıştı.